Almanya'da her geçen yıl çocuk istismarı verileri artıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana Almanya'nın başkenti Berlin'de ikamet eden Trabzonlu Akdeniz ailesi de istismar mağduru. Aile, on altı yaşındaki doğuştan yüzde seksen engelli DiGeorge sendromlu oğullarının gittiği Engelliler Okulu'nda cinsel istismara uğradığını ve Alman makamlarının konuyla ilgilenmediğini söyledi. Yaşadıklarını T R T Haber'e anlattı.
Kardeşim bize bayan sınıf öğretmeni tarafından tacize uğradığını anlattı. Aynı zamanda erkek sınıf öğretmeninden e, cinsel e, istismara uğradığını söyledi.
Suç duyurusunda bulunan aile altı aydır çocuklarını okula göndermiyor. Aile, oğullarının istismara uğradığı günden beri krizler geçirdiğini söylüyor. Baba Yaşar Akdeniz, Alman makamlarının olayı örtbas etmeye çalıştığını belirtti.
Devlet bu olayın arkasında, açık söylüyorum ben, Alman devleti. Res-, avukatlara gidiyoruz, bizi avukatlar kabul etmiyor. Doktorlara gidiyoruz, kabul etmiyorlar. Korkuyorlar. Okul müdürü, gittiğimiz hastanelerdeki bazı müdürler, bazı öğret-, e, doktorlar yer değiştirdi, kayboldu, ortada yok yani.
Akdeniz ailesi yaşadıklarının ardından Türkiye'deki hekimlerle irtibata geçti. Gerekli araştırmanın yapılması için Türkiye'ye gitme kararı aldı. Ancak kararın Alman makamlarına iletilmesinin ardından ailenin oğullarına bir yıllığına sınır dışı yasağı konuldu.
Türkiye'de tedavi ettirmek istediğini.
Çocuğumun doğup büyüdüğü, devamlı her zaman gitmiş olduğumuz doktora gittiğimizde ona da gittik, raporlar da var elimizde. Seyahat eder, herhangi bir engel yok diye rapor da var. Ona rağmen bize müsaade etmediler.
Aile, on altı yaşındaki engelli oğullarının sınır dışı yasağının kaldırılıp Türkiye'de tedavi olmasını, Alman makamlarının da gerekli araştırmaları yapıp suçluları cezalandırmasını istiyor.